Senin için hazırladığımız kaynaklara, özellikle de şu Tekno Filozof metnine odaklanarak dalıyoruz bugün ve konu gerçekten acayip. Sesin gücüyle, yani sadece bir radyo yayınıyla milyonlarca insan Marslıların geldiğine nasıl inandı? Yıl bin dokuz yüz otuz sekiz, Cadılar Bayramı arifesi ve ortalık karışıyor. Düşünsene, sadece bir radyo oyunu yüzünden.
Evet evet, bu derinlemesine incelemede merkezde Orson Welles var. O zamanlar yirmi üç yaşında bir dahi ve H G Welles'ın Dünyalar Savaşı'nı alıp e, sanki gerçek bir haber bülteniymiş gibi sunma fikri.
Çılgınca.
Kesinlikle. Misyonumuzla sadece ne olduğunu anlatmak değil tabii, senin için bu olayın neden ve nasıl olduğunu anlamak istiyoruz. Senin kaynaklarında işaret ediyordur zaten, bin dokuz yüz otuz sekiz Amerika'sının o ruh hali, radyonun o zamanki yeri, yayının kendisinin kurnazlığı, bunları çözmemiz lazım.
Senin notlarında da var, büyük buhranın yaraları taze, Avrupa'da savaş korkusu. Yani insanlar zaten biraz diken üstünde değil mi? Sanki kötü bir haber bekliyor gibiler.
Kesinlikle öyle bir hava var. Çok gergin bir atmosfer. Üstüne bir de şeyi ekle, radyonun o dönemki statüsü. Bugün internet neyse, o gün radyo oydu, belki daha bile fazlası. Evdeki tek e, güvenilir bilgi ve eğlence kaynağı.
Evet, doğru.
Yani bir spiker ciddi bir sesle önemli bir gelişme var dediğinde kimse acaba demez kolay kolay. Tekno Filozof metni de muhtemelen bu medya güveni meselesine giriyordur. Çünkü bu güven aldatmacanın şeyin temelini oluşturuyor.
Peki Welles bu güveni nasıl kullandı? Yani yayın nasıl ilerledi? Birdenbire Marslılar geldi mi dedi?
Yo yo çok daha ustaca. Welles ve Mercury Theatre ekibi hani radyo tiyatrosunu biraz sıradanlıktan kurtarmak, sarsmak istiyor. Yayın gayet normal başlıyor. Bir orkestra müzik çalıyor, Ramon Raquello Orkestrası.
Hı hı.
Ama sonra müzik pat diye kesiliyor. Bir spiker Mars'ta tuhaf patlamalar olduğuna dair bir flash haber geçiyor. Sonra müzik geri geliyor. Ama bu kesintiler giderek sıklaşıyor. Haberler daha endişe verici oluyor. Yavaş yavaş ısıtıyorlar ortamı yani.
Anlıyorum. Gerilimi tırmandırıyorlar. Peki o kırılma anı, İnsanları sokağa döken asıl şey neydi?
Asıl olay New Jersey, Grover's Mill'e bir meteor düştüğü haberiyle başlıyor. Sonra olay yerine bağlanan muhabir Carl Phillips var.
Aa, canlı bağlantı gibi yani.
Aynen öyleymiş gibi. Phillips nefes nefese anlatıyor. Bu meteor değil, metalik bir silindir, içinden bir şeyler çıkıyor, o meşhur ısı ışını kalabalığa ateş ediyor falan, insanların çığlıkları. Sonra muhabirin sesi birden kesiliyor, sessizlik.
Ürpertici.
Ardından stüdyodan panik dolu anonslar geliyor, dev makinalar ilerliyor, zehirli gaz yayılıyor. İşte o noktada ipler kopuyor artık.
İnanılmaz. Peki ama herkes nasıl yuttu bunu? Yayının başında bunun bir oyun olduğu söylenmedi mi?
Söylendi söylendi ama işin kurnazlığı orada zaten.
O akşam rakip kanalda çok popüler bir komedi programı var. Edgar Bergen'in şovu. Milyonlarca kişi onu dinliyor.
Evet, en popülerlerden biriydi o zaman.
İşte o program bitince saat sekizi on iki geçe falan insanlar kanalı değiştiriyor ve Welles'in programına denk geliyor. Ama geldiklerinde ne oluyor? Baştaki o "bu bir oyundur" anonsunu çoktan kaçırmış oluyorlar.
Eyvah.
Kendilerini doğrudan işgal haberlerinin ortasında buluyorlar. Tam bir kanal sörfü kazası yani.
Aha. Yani geç kalanlar direkt aksiyonun ortasına düştü. Ama yine de e, sadece bu açıklamaya yeter mi paniği? İnsanların bu kadar kolay inanması
İşte orada ikinci ve belki daha da kritik faktör devreye giriyor. Formatın kendisi. Senin Tekno Filozof metninde de vardır bu. Formatın gücü vurgusu. Welles, haber bültenlerinin tüm o bildik unsurlarını kullanıyor.
ne gibi mesela?
Yani işte uzmanlarla röportajlar, farklı yerlerden canlı bağlantılar, yetkili ağızlardan açıklamalar. O kadar gerçekçi ki her şey. Ses efektleri, spikerlerin giderek artan telaşı, dinleyicinin acaba deme filtresini tamamen kapatıyor.
Anladım. Format o kadar tanıdık ve güvenilir ki içerik sorgulanmıyor bile.
Aynen öyle.
Sonuç tam bir kaos herhalde, değil mi? Telefon hatları kilitleniyor, insanlar yollara dökülüyor falan.
Kaos. Islak havlularla yüzlerini kapatıp kaçmaya çalışanlar, ulusal muhafızlara katılmak için telefonlara sarılanlar. Ertesi gün Welles bir yandan nefret objesi. Gazeteler manşet atıyor, dava açılacak deniyor.
E?
Ama öbür yandan da bir gecede uluslararası bir sansasyon oluyor adam. Hatta kameralar önünde özür dilerken gözlerinin içinin güldüğünü söyleyenler bile var.
Ve işin ironik yanı bu skandal onu bitirmiyor, aksine.
Evet, evet. Tam tersine Hollywood'a biletini kesiyor resmen. Yurttaş Kane gibi bir başyapıtın kapısını aralıyor bu olay.
Peki, tamam. Bu seksen yedi yıllık hikayenin bugünkü senin dünyan için, bizim için anlamı ne, ders ne burada?
Bence bu olay medya okuryazarlığı denen şeyin en büyük, en zamansız derslerinden biri. Yani içeriğin ne söylediği kadar nasıl bir formatta sunulduğunun da acayip önemli olduğunu gösteriyor. Güvenilir, bildik bir format, eleştirel düşünceyi nasıl bypass edebiliyor görüyorsun.
Anlarla bugün sosyal medyada sadece başlığa bakıp, kim paylaşmış ona bakıp, içeriği hiç sorgulamadan paylaşanlar arasında bir fark yok gibi mi?
Çok benziyor değil mi? O günkü uzman sesi, canlı bağlantı numaraları, bugünün deepfake videoları, ustaca tasarlanmış sahte haber siteleri. Mekanizma aynı aslında. Teknoloji değişiyor ama aldatma potansiyeli.
Hatta belki daha da arttı. Paniğin yayılma hızı da öyle. O gün kulaktan kulağa saatler sürerken, bugün bir retweetle saniyeler içinde.
Kesinlikle.
Welles, bilgiyle manipülasyon arasındaki çizginin ne kadar ince olduğunu, hatta bazen olmadığını gösterdi. Marslılar evet sahteydi ama o korku, o panik sonuna kadar gerçekti.
O zaman bu derinlemesine incelemeyi sana son bir soruyla bitirelim, biraz da düşünelim üstüne. Yapay zeka, deepfake'ler, bilgi kirliliği. Bunların her yerde olduğu bu çağda sen, yani dinleyen sen, neyin gerçek neyin kurmaca olduğuna karar verirken hangi filtreleri kullanıyorsun? bin dokuz yüz otuz sekizdeki o dinleyicilerden gerçekten ders aldık mı? Yoksa farkında olmadan benzer tuzaklara aslında daha mı açığız bugün?